Herkese merhabalar. Aracımız 2016 model C200 dizel. Bilindiği üzere bunlarda bu araçlarımızda 100.000 kilometreden sonra triger kayışında olduğu gibi bu araçlarda da 100.000 kilometreden sonra zincir setinin değişimi öngörülmüştür. Bu aracımıza zincir uzadığından mütevelli zincir gericisine fazla yük bindiğinden dolayı zincir gericisi de boşaltmıştır. Bunda zincir değişimi, set değişimi uyguluyoruz. Bu zincir seti değişimi uygularken emme tarafında bulunan dişlimizi de değiştirmeyi ihmal etmiyoruz. Piyasada çoğu ustamız bu dişliyi bulamadığından, temin edemediğinden ve pahalı olduğundan mütevelli değiştirmiyor arkadaşlar. Ve bunun yükü tekrar bu zincire binip uzamasının ömrünü daha kısaltıyor. Yani uzama ömrünü daha sıklaştırıyor. Bundan dolayı set olarak değişmesi uygundur. Hani maliyet olarak kaçılması uygun değildir. Ondan sonra bu şekilde zincir değişimi mümkündür. Bu arkada bir de zincir değiştirildiği sırada ucuz setten kaçınılması gerekiyor. Bu araca da mesela 6 ay önce gibi bir zaman sürecinde zincir seti değişimi yapılmış. Ama burada isim vermeyeceğim. X bir marka kullanılmış. Bundan mütevelli zincirimizin uzadığı tekrar tespit edilmiştir aparatlarla. Kaliteli ve orijinal ürün kullanmakta gayret göstermemiz gerekmektedir. Aracımıza orijinal set, zincir seti uygulanacaktır. Buradan herkese başarılar diliyorum.